Rap müziğin üstatlarından Killa Hakan, Ceza, Ezhel ve Ben Fero'nun da yer aldığı Fight Kulüp çalışmasında deyim yerindeyse yerden yere vurulmuştu. Hakan Durmuş, yani bilinen adıyla Killa Hakan, bu kez aylar sonra Saniye Saniye adlı teklisiyle rap severlerin karşısına çıktı. Sözü ve müziği kendisine ait olan şarkının düzenlemesini ise DJ Rocky yaptı. Killa Hakan'ın bu şarkısı beğeni topladı. Fakat şarkı 10 Mayıs itibarıyla milyonu geçse de Killa Hakan'ın beklentilerinin altında kaldığı öğrenildi. Bu arada usta rapçinin yeni şarkısının içindeki bazı cümleler sosyal medyada da sık sık paylaşılıyor. O cümleler arasında at dediğin çıktı katır, dökülür kalleşsen dişlerin, hatıra kalır dikişlerim, gemi oturdu karaya çünkü boyun eğdin paraya, Killa Hakan damardan, ayılamazsın şamardan sözlerinin olduğu görüldü. Bu arada Killa Hakan'ın şarkısında Almanya'da kurulan Türk hip hop grubu Islamic Force'un da anılması gözlerden kaçmadı. Bilindiği gibi Islamic Force'un Türkçe rapte çok ayrı bir yeri bulunuyor.